Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Şekerdağ'ın istifa ederek milletvekili aday adayı olması sonrasında Ticaret Odası Başkanlık seçimine gitti. ETSO Yönetim Kurulu üyelerinin katılımıyla yapılan seçimde İdris Alan ve Polat Şaroğlu başkanlık için yarıştı. Seçim sonucunda Polat Şaroğlu 5 oy alırken 6 oy alan İdris Alan, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni başkanı oldu. Seçim öncesi bir değerlendirme yapan ve oturumu yöneten Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Vekili Halis Dağoğlu, seçimin kazananı ve kaybedeni olmadığını ve burada bir hizmet yarışı olduğunu söyledi. Yapılan oylamanın ardından birbirlerini kutlayan Şaroğlu ve Alan, Elazığ için bundan sonraki süreçte yine hizmetlerine birlikte devam edeceklerini söylediler. Seçim sonuçlarının belli olmasının ardından Alan'ı tebrik eden Şaroğlu, üyelere ve Elazığ'a hayırlı olmasının mesajını iletti. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni başkanı olan İdris Alan, tüm yönetim kurulu üyelerine göstermiş oldukları ilgi nedeniyle teşekkür ederek, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreç içerisinde de hakkaniyet ölçüleri ve doğruluktan taviz vermeden üyelere ve Elazığ'a hep birlikte hizmet etmek için mesai kavramından uzak bir şekilde çalışacaklarını aktardı.